Otogazda bir dünya markası B R C. B R C ile kaybetmek yok.
B R C Otogaz Sistemleri Trafik Dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Otoları kullanan sürücülerin en korktukları durumların başında otoların istenmeyen yöne gitmeye başlamasıdır. Aslında bazı mekanik arızaların dışında istenmeyen yöne giden otolar yoktur. Bunları istenmeyen yöne götüren sürücüler vardır. İstenmeyen yön değişikliklerine neden olan mekanik durumlardan bir tanesi de frenler ve fren ayarlarıdır. Fren sistemindeki olası arızalar veya fren balatalarının eşit olarak aşınmamaları durumunda aracın yavaşlaması eşit olarak, daha doğrusu tekerleklerin yavaşlaması eşit olarak gerçekleşmez. Fren yapıldığında bir tekerlek diğerinden daha çabuk yavaşlarsa araç o tarafa doğru yönelir. Yani diyelim sol ön tekerlek daha iyi frenler, sağ ön tekerlek daha az frenlerse aracın yönü derhal sol tarafa doğru olacaktır. Böyle bir durumda fren pedalındaki ayakla yapılan basınç derhal azaltılmalı ve direksiyon gidilmek istenen yöne doğru çevirmelidir. Ağırlık transferinde kaymaya neden olabileceği için sert direksiyon hareketlerinden kaçınılması gerekir. Böyle durumlarla karşılaşmamak için aracın diğer mekanik kısımları gibi lastikler ve frenlerin de periyodik bakımlarının mutlaka yapılması lazım. Önemli hatırlatırım.
Otogazda bir dünya markası B R C. B R B etmek yok.
B R C Oto B R'leri Trafik Dostunu sundu.